Ben PUBG oynuyorum abimle. Abimi bekliyorum. Bugün arkadaşlar PUBG bekliyorum. Şu an ben şu an ayağımı uzattım. Arkadaşlar PUBG'ye girdim. Arkadaşlar ben kayıta girdim. Şu an PUBG oynuyorum. Arkadaşlar.
Kerem Usta, annem bana 10 dakika sonra verecek. Video mu çekiyorum?
He.
Hepinize selam arkadaşlar.
Evet.
Bugün Kerem PUBG oynuyor.
Sus ya. Merhaba arkadaşlar. Ben bir dedem alacağım da. İnşallah hemen. Merhaba.
Arkadaşlar Kerem biraz bot. Ama azıcık bot. Tamam.
Evet arkadaşlar şu an gittim PUBG'ye. Şu an kaldırdığımız yer iyidir.
Kıyafet güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu Kerem'in hesabı. Eklemek isteyenler ekleyebilir. Çıktı olur. Evet arkadaşlar. Ben de çıktım. Allah dur. Kerem'in ismi bu arkadaşlar. Görüyorsunuz KRL Polis. Eklemek isteyenler davet atabilir.
Evet arkadaşlar şu an şarjım çıktı.
PUBG'nin değil.
Evet arkadaşlar şu an ben resmini değiştirdim. Resmini yaptım. Bu sende var ya. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım abi. Güzel mi?
Çerçeveyi de. Evet.
Niye?
Çok. Hadi başlayalım. Arkadaşlar siz de PUBG'de Kerem eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz.
Bu da yeni arkadaşlar. Bunu böyle.
Hadi Kerem arkadaşlar sıkıldı.
Niye?
Evet arkadaşlar.
Oyuna başladım işte. Niye sıkıldım?
Bu Kerem arkadaşlar şu.
Arkadaşlar bu kayıt. Bu da benim arkadaşım.
Bu sen değilsin. Arkadaşlar Kerem bu. Bu Kerem.
Biliyorum. Bunu arkadaşlarım gösterdi. Evet arkadaşlar. Bu benim arkadaşım. Bu benim. Bunlar benim arkadaşım işte. Ana! Bu da Türk lan. Evet arkadaşlar. Oyun kasıyor biraz arkadaşlar.
Doğru.
Evet arkadaşlar biraz oyun kasıyor da. Oynayamadım orada.
Evet arkadaşlar. Kerem Livik oynuyor. Galiba bu haritayı tam hatırlayamadım. <coughs> Evet arkadaşlar.
Şarjım çok az. Evet arkadaşlar. Ben atlayacağım yere atlıyor. Bakın.
Kerem birini takip ediyor.
Ödül. Yok bak.
Ediyor.
Yok bak.
Ediyorum bak.
Nerede?
Ediyorum. Atlatacak şimdi seni.
Evet arkadaşlar. Şu an ben atlıyorum. Havada paraşütü açacağım.
Havada açarsan gidemez.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim hesabımda buz diyar, maskara, firavun her şey var. İsteyen birine verebilirim. 10.000 TL'ye veririm. Hani maskara, buz diyar. Bütün beyitler var. Neşeli ama yaramaz maskotsuz ve yaramaz maskot başlığı var. Buz diyar var, maskara var, firavun var.
Aha. Sen beni öldürecek misin? Tabii.
Yani onlar var. Daha istediğiniz bütün beyitler var. Her şey var. Hesap full. 10.000 UC var içinde.
10.000 UC var arkadaşlar işte. O hesabı 10.000 TL'ye satarım. İçinde maskara, firavun, buz diyar, bütün beyitler falan var işte. Onlara 10.000 UC var dediğim gibi. Satacağım o hesabı. Almak isteyenler yoruma yazabilir. Oradan 10.000 TL'ye veririm ben o hesabı. 10-11 bin. Şu an Kerem'i izliyoruz.
Şimdi bunlar.
O hesabı ben kendi emeğimle yaptım. Sadece UC'leri parayla aldım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşım öldü arkadaşlar. Ölecek öldü.
Ama gerek yok.
Evet arkadaşlar oldu. Evet arkadaşlar. Devam uzaklaşıyor. Devam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video uzaklaşıyor. Sonuncu video arkadaşlar. Hadi. Oğlum burada çok adam oluyor. Abi işte burası araba yeri. Biliyor musun? Sen hiç bile bilmiyorsun he.
Bilmiyorum.
Buraya hiç gitmedim.
Saat kaç Kerem bak.
38.
Oha 29. Ne?
Abi sen bir zıplayabilirsin mi?
Adam. Ay adam var Kerem.
Ben kaçayım ben değilsin.
Ama seni burada öldürebilir Kerem.
Nasıl?
Sıkarsa ölür.
Adam aldı ya.
Aha gördüm adamı.
Kaçıyorum ya ben. Yapma adam.
Adam geliyor Kerem adam. Burada öldüm mü geri doğmuyor.
En iyisi kaçayım yani. Öldürme lan.
Aha.
Bana ateş edemedik. Bana ateş edemiyor. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum.
Üç kere kaçtın ha.
Arabayı.
Kendi telefonum olunca YouTube'da kendi hesabımda nasıl?
Oo. Vallahi adam öldüm lan.
Gel
Öldürün beni. Bak ateş ediyor.
Başladım, bay bay.
Başladın mı? O çıkıyor. Çık. Abi benim oyunum biraz kasıyor, çıkamıyor. Hadi oyuna başladın mı? Heh. Çık girdim.
Sen kaydı kapat, ben açacağım.
Niye? Ben kaydı kapatmayacağım.
Hadi Kerem. Hayır, kaydı kapat. Kaydı kapat.
Kapatma yeri yok.
Ya aman. Hiçbir şey bilmiyorum.